Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsanız kendimi çok iyi hissedeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizden özür diliyorum. Sesler geliyor, elimde değil. İnan ki iki aile bir iç içe girmişiz onun için. Çünkü çocuğum biri hastadır benim. Gelmiş, o da yanımdadır, geçici. Bir ameliyat olmuş, tedavi olmaya çalışıyor. Çünkü her kaç gün bir mecbur doktora gitmesi gerekiyor. Onun için çocuklar ağlıyor, iç içe giriyor. Bizimki de var, onunki de var. Yani benim yanımdaki çocuğumki de var. Bir de onunki de var. Birbirine anlaşmıyorlar. Yani böyle bağırtı sesler çıkarıyor. Özür diliyorum. İstemiyorum ses gelsen ama şikayet ediyorsun. Ne yapayım? Vallahi elimde değil. İstiyorum sizi mutlu etmek. İstemiyorum sesler size gelsin. Ben Falcı Anne, bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsun Haziran'ın 28'i 2025 ve cumartesi arkadaşlar sizin için bir geneldir. Nedir haliniz, çıksın falınız. Fincanı içtim, size yorumlayacağım. Kendime geleyim dedim. Bakıyoruz. Allah herkese şifa versin. Benim evlatlarımı da isteyen kişiler bana ulaşabilir. Numaram oradadır arkadaşlar. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin ve beğenin. Ve size uyanı biliyorsun, alıyorsun, uymayanı atıyorsunuz. Bak yüz yüze geliyorsun, dışarıdan bir yüzleşme var. Ondan sonra sarılıyorsun, birbirini öpüyorsunuz. Göz aydınlığım var. Bir yolunuzda çıkmış, iki parça sıkıntını atmışsın. Buradan bir yola gideceksin. Tertemiz elbise giymişsin. Ama şimdilikten bu yol ertelemiş. Önünden kapalı, arkandan kapalı. Arkadaşlar çok sıcaktır. Bu sıcaklığa dikkat edin. Fazla dışarı çıkmayın doğrusu. Buradan bir kuşunuz var. Kapının ağzından müjdeli haber size getiriyor. Buradan da gördüğüm kadar sanki böyle biri yatıyor, rahatsızdır. Yine ikinci haber geliyor size. L harfi bir kişi, bir de A harfi bir kişi size misafir geliyor. Oturmuşsun, çok güzel giyinmişsin ama beklemişsin, sevdiğin kişi gelmemiş. Gelsin de şimdi umrunda değil çünkü üzülmüşsün. Bir de elinden valiz, biri kilolu biraz hafif bir yere gidecek, bir ördek evinize sanki girmek üzere bir nasiptir, ayağına gelmiş. Buradan biri horoz gibi dikleniyor ille sanki size karşı çıkıyor. Bir şey söylüyorsun, sözünü dinlemiyor. Sen ne yapıyorsun o bilmiyor. O ne yaptığını sen bilmiyorsun. Çünkü nasihat ediyorsun, sözünü dinlemiyor. Bir evladınız olabilir. Buradan da 3 kişilik bir yola gideceksiniz. Araba ile kısa yakın fark etmez. Bekliyorsun, çok beklemişsin. Bu kişiden haber alıyorsun.
Bir telefon alıyorsun. Buradan iş için bir yere başvuruyorsun. İşiniz olumlu gelecek. Biri terfiye almak istiyor. O terfi almamış bekliyor. Buradan bir haber var gene. O haber yakın zamandan umarım size gelecek. Bir uzak bir yere niyetlenmişsin. Gideceksin. Biraz yanlış bir şey yapmışsın. Ne diyeyim size? Yani sanki bir şey eline gözüne bulaştırmışsın. İyilik yapacağına elinde değil. Kendine bir kötülük yapmışsın. Bazı şeyler biz diyoruz iyilik yapacağız. Biz yanlış yapıyoruz. O da elimizde değil, öyle oluyor. Çok rüya görüyorsun üst üste ama kalktığın zaman da sanki hiç unutuyorsun. Aklına gelmiyor. Arkadaşlar biri oturmuş elini birbirine bağlamış. Babadır bu baba, hepinizi düşünüyor. Halbuki bütün devlet onun başındadır. Ve o başınızdayken size bir sorun olmaz. Ve nasihat ediyor, iyilik söylüyor. Babanızın sözünü dinleyin. Ve bir kadındır. Beklenen haber yakındadır. Uzakta değil, uzakta arama. Ve bu kişi başının ucundadır ama gözün görmüyor. Yani sevdiğin biri arıyorsun ama farkına varmadan, halbuki yakın. Yakın biridir canlarım benim. Yakın yerlere bakın, bulacaksınız bu kişiyi, buluyorsun da size söyleyeyim. Doğrusu. Ve bir de buradan gördüğüm kadar artık aklındaki kişi diyorsun ki engel kalkar mı, kalkmaz mı? Birbirimizden görüşeceğiz, görüşmeyeceğiz. Ve çok engeller var aranızda. Bu engeller şimdi bir telefon engelli görüşemiyorsun. Acaba engeller kalkar mı, görüşür mü, görüşmüş mü? Bir sanki böyle bir bazı sorunları yaşıyor. Bazı şeyleri geride bırakmak istiyor. Ama bu geçmişten sizinle birlikte sanki şimdi hazır değil. Ve üçüncü kişiler karışmış. Bu üçüncü kişiler sizin ailenizden olur, aile dışından olur, biri olur. Çünkü üçüncü kişiler karışmış. <clears throat> Özür diliyorum, biraz su içeyim. Özür diliyorum sizden.
Bu durumdan ufak da olsun biraz birbirinize haberleşebilirsin. Biraz samimi değil, biraz sonuç almak istiyorsun, konuşmak istiyorsun, net kararlar vermek istiyorsun. Bu aklındaki kişi net karar size veremiyor. Bir bekliyor, artık neye bekliyorsa bekliyor. İlişkinizden değişiklik yaşayacaksın. Ama kaderinizi net belirleyeceksin. Artık diyeceksin ki bu olur mu olmaz mı? Böyle bir duruma gireceksiniz canım. Çünkü şimdilikten hala bir net değilsiniz. Canım çevreye karşı korkuyorsun, korkularım var. Bir aşkın karşı sevdiğin kişi de senin gibi korkuyor. Ve bir de bu çok önemlidir. Ne zaman bir şey çözmeye kalkarsınız aklındaki kişi kaçıyor, sizden uzaklaşıyor. Bu durumda sizde stres oluyor. Aynı çok şeyler meşgul çözmeye çalışıyorsun ve elindeki kalanı düşünüyorsun. Sürekli geride kalıyorsun, geride düşünüyorsun. Sanki oldukça fazla etkileniyorsun. Kaderinizi değerlendiriyorsun. Bu benim kaderimdi ya da yaşayacaktım ya da ve bazı şeyler de tercüme ediyorsun. Çok kişiler size destek verecek gibi bazı insanlar da sizi yanlış değerlendirmiş ve size bazı yanlışlar da söylemiş bazı kişiler olabilir. Ama gerçek kararlar, gerçek sözler, gerçek haberler sizin oluşturacaksın. Siz söylersiniz. Yani başkası değil. Biraz sessizsin, sedasızsın. Bu sessiz ilk defa değil. Önce de gitmiş bu durumları olmuş ve şimdi bir bu kişi bu ilişki içinden emir vererek nasıl istersen öyle. Ve sizin emriniz, bakiniz onu hiç şey yapmıyor, ansıtmıyor. Sadece o emir vermek istiyor, o bir şey söylemek istiyor. Başkası söylersen de hiç farklı değil. Bütün duyguları sizinle paylaşmamış ve sadece geçmişi hala canlı, hala aklından çıkmıyor. Onun için ve bu da Böyle adım atar mı atmaz mı bunu göstermiyor nedense. İlişkinizden üçüncü kişiler var. Bu kayıp yas gibi görünüyor. Bir üzgünsün ve aklındaki kişide varsın. Sizi adım atmayı, yani adım atmak istiyor ama başkası engel oluyor. Bu adımı atamıyor. Biliyorsun üçüncü kişiler var. Ve böyle bir sıkıntı içindesin. Ve bazı çok önemli kararlar vermelisin. Bu kararı aldığı zaman hayata geçirmelisin. Sadece bazı sıkıntılar var. Bunları da akıllıca sadece bu dengeyi geri sadık kazanabilirsiniz. Bunu düşünerek akıllıca yapmalısınız. Böyle hemen önüne gelen bir şey yapmayın. Biliyorsun. Biliyorsun. Bazı şeyler var. Aşk her şeyi sanki aşk insanı affettiriyor. Hata da yapıyor, affediyorsun. Kötülük de yapıyor, affediyor. Biliyorsun çünkü gerçek aşkın gözü kördür, doğrudur. Bu sevgide ona çok bağlanmışsın. Ve bir de biri çok hata yaparsan biliyorsun, affediyorsun ama sizi aldatan kim olursan olsun kesinlikle affedemiyorsun. Nedense bazı şeyleri örtüyorsun. Çok kişiler de affederim, etmeyeyim doğrusu oluyor. Bu geneldir arkadaşlar. Ne zaman görürsen o zamanın enerjisi olsun. Biliyorsun. Bir de buradan şimdi sevdiğin kişi sizi merak ediyor, etmiyor, çok düşünüyorsun. Bu ilişki içinde şu an çok da bu birbirinize mesafeli görünüyor. Ama sanki eskileri ikiniz de düşünüyorsun. Ama istek yok sizden. Ne sen adım atıyorsun, ne o adım atıyor. İkiniz de böyle sessiz sedasız görünüyorsunuz. Tekrar barışacaksın, birleşeceksiniz. İstiyorsunuz gelecek gene ilişki içinde onun yaptığın hatalar şu an ayrılık içindesin. Çünkü bu erkek Hata yapmış, uzaklaşmışsınız. Biliyorsun bir adım atacak, merak etmeyin. Ve duygularınız karşılıklı olabilir. Ne kadar önemli olduğunu bilmiyorsun ama hareket var. Allah'ın izniyle aklındaki kişi de ve her şeyi gösteriyor. Bir sanki biraz kibirli, biraz kendini beğenmiş bir beyefendidir. İsminden A ile K harfi bir pişmanlık da duyuyor. Keşkelerden de kalıyor ama gene egosu çok yüksektir. Nedense bir durum var. Bir de bir gururludur. Fazla fazla ansıtıyor. Biraz bu ilişki toparlanması arkadaşlar biraz zor olabilir. Çünkü ayrı bir kişiliğe sahip bu kişi. Onun için bu durum var mı? İlişkinizden olumsuzluklar var. Sizi özlüyor. Sanki her şey bu ilişki onun elindedir. Diyecek gene nereye gidecek? Beni çok seviyor. Gidip dönüp dolaşacak, bana gelecek. Ama aşk beklemeye gelmez doğrusu. İlişki içinden sürekli manipüle olduğun, yani bunu da size koz olarak kullanıyor. Şu an ve enerjisi var ve son noktayı koyamıyorsunuz. Yani hala farklı yollardan sizi takip ediyor ve hala bekliyorsun bu ilişki hala ne olacak gibi duygularınız var ama bir kişi de ergen gibidir ve çok duygusallık merhametinize sığınıyor gene de. Biliyorsunuz onu affedeceksin. Siz onu çok asil, çok da iyi yürekli bir kişisin. Seni oyuncak etmiş kendine. Çünkü gidip geliyor sürekli. Nedense böyle sürekli sanki böyle bir istediğin gibi oluyor. Bir erkektir sanki sürekli hala bir enerjisi yok gibi görünüyor. Bir de olaylar için çok üzgündür. Hala adımlar atamıyor biri daha. Yani bekliyorsun ama adımı olmuyor. Arkadaşlar bir tamamlanma bir düşüncesi yoktur. Bundan artık onun yanında olmasını istiyor da ama belli değil. Korkuları var, gizli duyguları var. Bunlardan oluyor. Bunun için sizden sakladığın bir şeyler var.
Sizin ilginizi çekmek için varlığını bazı hareketler yapabilir. Enerjisi inişli çıkışlı oluyor. O da iyi bir haber almak istiyor. Ve dengeleriniz bozuldu, elinizdedir. İstediğiniz buysa hem siz hem aklındaki kişi duygusal bir karar içindesin. Bir duygusal bir karar veriyorsunuz Allah'ın izniyle. İki kişi size geliyor. Biri elinden bir şey var, biri de boştur. İki seçenekler, biri seçeceksin. Aile bağınız bir sorunlar var. Yani maddi sorunlar var. Bu maddi sorunlardan şu an kazancınız verdiğin, yetiştirdiğin evlatlarınızı bazıları farklı şeyler yapmak istiyor. Ama birikiminiz yeterli değil. Ve sanki bir fazlasını istiyorlar. O da biliyor. Ama pratik, akıllı, zorlukla, kolaylıkla çözebiliyorsun. Zekanız maşallah çok farklı çalışıyor gibi görünüyor. Ve artık tam her şeyi bıraktım diyorsun. Maşallah sizin karşınıza çıkıyor. Değerlendirirseniz daha az yoracaksın. Çok da güzel bir kazancınız olacağını görünüyor. Bazı şeylere vakit bulamıyorsun da arkadaşlar. Artık bu nedir? Seçmeniz gerekiyor yani. Ailenizin ihtiyaçları, sizin ihtiyaçlarınızı bunları gözün önünden bulundurmanız gerekir. Şimdi bakalım, şimdi tabağınızda. Tabağınıza da her zaman enerjiniz dolu olsun. Buradan güneşin doğuyor, gözyaşın iniyor, mutlu olacaksın, yükseleceksiniz. Maşallah aşktan mutlu oluyorsun. Hem maddi hem manevi hem aşk. Ve çok da ev, aile, mutluluk ve mutluluk yuvada buluyorsun. Allah'ın izniyle biliyorsun. Bir kötü kişiler etrafınızda var. Ama düşünmeyin, fazla düşünüyorsun. Ve fazla düşünme canım bir de biliyorsun. Bir şey düşünmüyorsun, gizliyorsun da. Ama yolun açıktır. Bu erkekten bir arada olmak karar veriyorsun. Hem de bir aşk gelir, para gelecek, mutluluk gelecek. Bu erkek size iyi gelecek canım. Bir de bir buket çiçek size gelecek. Bu çiçek de size mutluluk size verecek canım.
Canım, bir erkek de savaşın içine girmek istemiyor. Biliyor bununla olursa gerçekten bir huzursuz ve savaş olur biliyor. Ve bir de biri size düşmanlık yapıyor. Bir kadın olabilir, bu kimdir? Biliyorsun. Üç vakte kadar çok güzel bir yolunuz var. Ve A harfi bir kişi, Z harfi bir kişi, K harfi bir kişi ve güzel haberler alacaksın. Bu sıkıntılar iş yerinizden olabilir. Bir takım zorluklar var ama mücadele bırakmıyorsun. Sanki bir şey gerçekleşmeye Allah'ın izniyle gerçekleşecek. Mutlu haber geliyor. Göz aydınlığın var. Çok güzel. Sen istediğin zaman her şeyi yapacak bir güce sahipsin. Biliyorsun. Ve karakter sahibi var, adak var ve sıkıntı dolu da olsun sen onu buluyorsun ve onu istediğin gibi yapıyorsun. Göz var, nazar var. O kişileri de onları çok bertaraf edeceksin gibi yoluna bakacaksın canım. Arkanızdan çok böyle muradın yerine gelecek. Biraz yoluna biraz biraz gidecek Allah'ın izniyle. Ve güzel dilekleriniz de var. Ve ne niyetlenmişse gerçekleşecek. Allah'ın izni ile kısmetinizi bekliyorsunuz. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Umarım izlersiniz. Umarım takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese saygım, sevgim sonsuzdur. Hepinizden de Allah razı olsun takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için, beğendiğiniz için, izlediğiniz için sizi seviyorum.